Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayşegül ve bugün çok önemli bir meseleyi konuşmak için buradayım. Sınava son 5 ay kaldı. Ve bu durum beni o kadar çok strese sokuyor ki anlatamam. Çünkü geçen seneden bu duruma birazcık tecrübeliyim. Bilmeyenler için ben geçen sene sayısalda 50.000 gibi bir sıralama yaptım ve istediğim bölüm gelmediği için mezuna kaldım. Ve geçen sene çok iyi hatırlıyorum ki bu son 5 ay o kadar hızlı geçmişti ki artık uyuz oluyordum. Hani işte Mart bitiyor, biz ne ara Nisan'a geçtik, Nisan bitiyor, ne ara Mayıs'a geçtik. Artık zamanı takip edemiyordum neredeyse. Bu sene de bu aynı şeyin olmasından gerçekten çok korkuyorum. Çünkü şimdi düşünüyorum, biz 2025'e girdik. Ne ara Ocak ayı bitti mesela? Yani zamanın bu kadar hızlı geçmesi ve benim yapacaklarımı bu zaman içerisinde yapamamam çok sinir bozucu. Artık galiba bu duruma bir el atma zamanı geldi. Şimdi şöyle, Ocak ayı benim için çok verimli geçmedi. Şimdi diyeceksiniz Ayşegül bu ayki bahanelerin neler? Haklısınız. Şimdi şöyle oldu. Ocak ayında ara tatilde biz bir şehir dışına çıktık. Açıkçası şehir dışında istediğim gibi çalışamadım. Özellikle işte konu anlatım tekrarları yapamadım. Bunun yerine daha çok test falan çözdüm. Konu anlatımlarını dinleyemediğim için de planlarımda aksaklıklar meydana geldi tabii ki de. Neyse onu geçtim. Bu aksaklığı geçtim. Sonra bir de ben Ocak ayının son haftasında hasta oldum. Bir salgın varmış galiba. Bu salgına tabii ki ben de katıldım. Bir hafta boyunca hastalıkla mücadele ettim. Ya şöyle söyleyeyim, şimdi çok çok kötü geçmedi. Bir iki günüm falan gerçekten kötüydü ve halsizdim. Fakat ben bu bir hafta boyunca tabiri caizse miskinlik yaptım. Pişman mıyım? Evet. Biraz az yatıp birazcık ders çalışabilirdim. Çünkü Ocak ayı planım, artık öyle planım yok. Yani <laughs> ben bu ay ay plan işini ilk başta yapıyordum ve çok fazla bir aksama olmuyordu. Fakat bu Ocak ayında biraz fazla aksama oldu ve yapmam gereken şeyleri pek yapamadım. Dolayısıyla bu beni strese soktu biraz. Yani hani bu kadar planda aksama olması tabii insanı ister istemez biraz endişelendiriyor. Şimdi Şubat ayındayız ve açıkçası Şubat ayının çok daha zorlu geçmesini bekliyorum. Çünkü Şubat ayına özellikle AYT matematikten en zor konuları bıraktım. Yani limit türev integrali ben Şubat ayına bıraktım. Umarım bunun altından kalkabilirim. Tek derdim AYT matematik olsa neyse. Tabii ki de tek derdim AYT matematik değil. Aynı zamanda fizik, kimya ve biyoloji gibi AYT'de dertlerim de var. Bu dertleri nasıl çözeceğim inanın bilmiyorum. Şöyle, fizik harici çoğu dersten konularımı erittim aslında. Zaten mezun olduğum için konulara en başından başlamıyorum. Tekrar ettiğim için o kadar da uzun sürmüyor belki de. Ama fizikte şu an gerçekten planlarımın çok gerisindeyim. Ama yani çok gerisindeyim. <laughs> O yüzden bir an önce fizik basmam lazım. Yoksa AYT fiziğim baya böyle bir Mart, Nisan'da falan bitecek gibi duruyor. Ki ben AYT fiziği hızlı çalışamıyorum. Çünkü geçen sene benim gerçekten çok iyi öğrendiğim konular var. Bir de geçen seneden hiçbir bilgimin olmadığı ve geçen sene de doğru düzgün çalışmadığım konular var. Konu dediğim de koskoca bir ünite yani. Elektrik ve manyetizma. <laughs> Bu koskoca üniteyi de öğrenmek biraz vaktimi alacak gibi duruyor yani, hiç emin değilim. Biraz ona basmam lazım. İşte ben böyle yapacaklarımı düşündükçe daha da fazla geriliyorum. Dediğim gibi geçen sene bu son 5 ayın o kadar çok hızlı geçtiğini bildiğim için diyorum bu sene de aynısı mı olacak? Bu 5 ayın açıkçası çok hızlı geçmesini istemiyorum. Çünkü daha hazır değilim. Daha gerçekten hazır değilim ve kendimi hiç ama hiç hazır hissetmiyorum. Neyse ki geçen seneki gibi Haziran'ın başında değil sınav, Haziran'ın sonunda. Yani bir de Haziran'ın başında olsaydı sınav, Allah korusun yani. Ben az önce YKS'ye kaç gün kalmış diye baktım. 145 falan zannediyordum. 138'miş. Ya günler tahmin ettiğimden de hızlı geçiyor ve bu hiç hoş bir durum değil. Ben açıkçası mezun senemde şöyle hissetmiştim. İşte gün boyunca sıkılırım, işte günler geçmez, bu senenin bitmesini beklerim diye düşünüyordum. 5 ay kaldı. Açıkçası mezun senemin bu kadar hızlı geçeceğini düşünmemiştim. Tabii ki de yani önümüzde daha birçok gün var ama şu ana kadar olan kısım nasıl geçti hiç anlamadım. Şunu biliyorum ki asıl zorluk şimdi başlıyor. Ya buna zaten adım kadar eminim yani. Çünkü artık AYT konuları yavaş yavaş bitecek. AYT denemelerindeki netlerim büyük ihtimalle benim canımı sıkacak. TYT netlerim artmayacak. <laughs> Artacak da yani hani. TYT netlerim artmazsa bir bunun stresini yaşayacağım falan filan. Böyle ya başıma gelecekleri az çok biliyorum ya. Bu daha da kötü biliyor musunuz? Geçen seneki yaptığınız yanlışları bilip ona göre ders çalışmak daha güzel bu arada. Hani mezun senenizde hata yapma olasılığınız çok daha düşük. Çünkü geçen sene yaptığınız bütün hatalarınızdan az çok bir ders çıkarıyorsunuz ve en azından yaptığınız hataları bir şekilde biliyorsunuz. Ya ilk senenizde bence bu çok mümkün olmuyor. O sınav senesi bitene kadar işte ben nerede yanlış yaptım diye kendinize soruyorsunuz genelde ama pek bir cevap bulamıyorsunuz. Bulsanız bile o sorunu çözmeyi erteleyebiliyorsunuz. Ben. Ya bu sene onları çok yapmak istemiyorum açıkçası ama dediğim gibi Ocak ayından hiçbir verim alamamam benim gerçekten çok canımı <laughs> sıktı. Yani hallederiz ya. Hallederiz. Şubat ayını eğer gerçekten istediğim gibi geçirebilirsem, yani Ocak ayında yapamadıklarımı Şubat ayında yaparsam gerçekten benim için çok iyi olacak bu arada. Ki bunun için ders çalışma tempomu baya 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 arttıracağım. Çünkü arttırmazsam artık bu saatten sonra Yetişmez yani. Yetişmez. Şöyle söyleyeyim, ben bir de konularımı aslında çok daha erken bitirmek istiyordum ama galiba çok erken bitmeyecek konularım. Ama bu konuda çok büyük bir kaygı yaşıyor muyum? Hayır. Benim açıkçası tek kaygım birazcık konuların Şubat ayına biraz fazla birikmesi ve çalışmam gereken çok fazla konunun olması. Geçen aydan mesela fizikte çok fazla konu falan eritemediğim için bu ay çok daha fazla fizik çalışmam lazım. Bu da beni birazcık geriyor. Özellikle fizik olduğu için. Asıl önemli olan kısım bence kesinlikle bu son 5 ay. Geçen sene açıkçası benim yaptığım en büyük hatalardan biri bence son aylara doğru ders çalışma tempomu artırmak yerine düşürmüş olmam. Bunun bence ben çok zararını gördüm. O yüzden bu sene böyle bir şey yapmayı kesinlikle ve kesinlikle istemiyorum. Bu sene son aylara geçtikçe artık daha da fazla ders tempomu arttırmayı düşünüyorum. Zaten bunu yapmayı planladığım için ben bu aya kadar deli gibi ders çalışmadım. Yani deli gibi derken yani böyle ölene kadar böyle 10 saatlere falan çıkıp ders çalışmadım. Özellikle bir de mezun senem olduğu için dedim ki hani 10 saat beni büyük ihtimalle çok bayacak ve bu son 4-5 ayda artık bana bir bıkkınlık gelecek. Bunu yaşamamak için açıkçası kendimi dehşet zorlamadım ve bu son 5 aya sakladım. Bakın mental sağlığım hala yerinde ama büyük ihtimalle bu ay sonunda mental sağlığımı kaybedeceğim. Bunu bekliyorum çünkü çok fazla fizik çalışacağım ve matematik çalışacağım. Psikolojimin bozulmasından kastım da artık biraz daha mutsuz olmam ve enerjimin düşmesi yani bu arada. Umarım böyle olmaz ama biraz açıkçası böyle olacağını düşünüyorum. Bir de beni tedirgin eden bir diğer husus Ocak ayındaki TYT netlerim. Şöyle söyleyeyim, hem şehir dışına gittiğim için hem de hasta olduğum için zaten belli denemelere girebildim. Evde çok fazla kendime TYT denemesi yapamadım ama girdiklerimde gerçekten <laughs> hiç istediğim sonuçlar gelmedi ve bu durum beni çok gerdi. Yani şu an güldüğüme bakmayın, gerçekten şu an TYT netlerim istediğim bir düzeyde değil. Zaten yaptığım her yayında netlerim değişiyor. Bir iniyor, bir çıkıyor. Artık bu yüzüstü netleri bence kesinlikle görmem lazım. Yani mezun senemdeyim zaten. Ama yüzüstünü görmek haricinde artık 100 net üstüne bütün TYT deneme netlerimi sabitlemek istiyorum. Bunun için de bu ay bayağı uğraşacağım. Bu ay güzel geçecek. Umarım bu ay tempomu arttıracağım ve artık YKS'ye son 5 ay kala o yüksek çalışma temposuyla çoğu konumu bitireceğim. Evet. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arada böyle konuşmalı videolar çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü bilmiyorum, böyle kamera karşısında konuşmak galiba benim biraz içimi rahatlatıyor ve size karşı bir nevi içimi dökmüş gibi oluyorum. Yorumlarınızı ve istek videolarınız varsa onları bekliyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.